Evet. Aman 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 aman.
Gel tatlı kızım, gel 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 gel.
Kuzen bolluğu bu. Adı neydi?
Ayşe. Ayşeciğim, sen Doğa abini tanıyor musun? Doğa abin televizyona çıkıyor biliyor musun?
Bir kere bir evet.
Oyuncu olacak Doğa abisi. Çok iyi bir oyuncu olacak.
Aa. Hayırlısı.
Ya bütün gün TikTok'ta biliyor musun? İnanılmaz güzel twerk yapıyor. İnanılmaz, muhteşem.
Maşallah çok güzel.
Kızım, Doğa abine bir twerk yapsana kızım. Hadi bakalım.
Yok ben anlamam.
Hadi bakalım.
Ben anlamam. Yani twerk uzman olmadığımdan Ayşe bana şey yapmana gerek yok ya abi.
Hadi kızım, ben sana şarkını açayım.
Ayşe, Ayşe. Çok güzel, çok güzel. Çak. Ne kadar güzel twerk, çok başarılı.